İyi günler. Bugün son zamanlarda en çok karşılaştığım problem olan yüksek ateş hakkında gene kısa bir bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz ateş vücudumuza girmiş olan mikroba karşı yanıtı. Bunu zaten yapması gerekiyor. Biraz yükselterek o mikrobu yok etmeye, elimine etmeye çalışıyor. Onun için de ateşi yükseltiyor. Hemen birden ateşin yükselmesinde paniklemeyelim. 38 dereceye kadar olan ateşler zaten normaldir. Daha altına indirmeye çalışmayalım. Vücudumuz öbür türlü tekrar savaşa sıfırdan, yeniden başlıyor. O yüzden birazcık ateşin olması normaldir. Yine ufak tefek ateşlerde hemen ateş düşürücüye sarılıp düşürmemek, soğuk uygulamamak gerekiyor. Vücudun yanıtı olması açısından. Eğer 38 derecenin çok üzerine 39-40 derecelere çıkarsa çocuk çok bitkinleşir, halsizleşir veya başka bulgular, kusma, ishal, öksürük başka bir şey başlarsa o zaman doktorumuza başvuralım. Muayeneyi yapıp gereken tetkikleri yaptıktan sonra zaten tedavisini düzenleyecektir. Ufak ateşlerde çok endişemiz olmasın. Bir de sürekli dakika başı ateş takibi yapmayın. En erken 3-4 saatte bir izleyelim ateşi ve çok sık da ateş değiştiricileri değiştirerek kullanarak devam etmeyelim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.